Akşam baban gelsin görüşeceğiz. Yaptığın banaysa öğrendiğin kendine. Yarın bir gün anne ol da anlarsın. Yeter şu bilgisayarın başında oturduğun. Kalk ders çalış biraz. Bana anne deme. Hiçbir şey istemiyorum. Kendi dağınıklığını topla yeter. Kızdım mı adım kızdı oluyor. Babana sordun mu? Bütün gün berabersiniz. İnternette ne konuşuyorsunuz? Taşa oturma. Karnın ağrır. Artık çocuk değilsin. Daha çocuksun sen. Senden şüphem yok. Ben etrafa güvenmiyorum. Yalın ayak dolaşma. Ceryanda durma. Eve geç kalma. Anahtarını unutma. Terlik giy ayağına. Şemsiyeyi al yanına. Hırka giy sırtına. E söylemiştim ben sana. Taşlara oturma, çocuğun olmaz sonra. Çok para harcama. Vitamin girsin vücuduna. Terli terli su içme. Derslerini ihmal etme. Bu odanın haline. Meyveyi kabuğuyla ye. Annesi ne iş yapıyor? Babası ne iş yapıyor? Gözüm pek tutmadı. Sana düşen kız yandı. Kardeşlerine öyle şeyler deme. O ayakkabılarla içeri girme. Git onu sen babana söyle. Bir kere de peki anneciğim de. Yüzünü göremiyorum. Biliyorum da söylüyorum. Nereye koyduysan oradadır. Hadi yemek hazır. Sana ne desem azdır.